Bugün sizlere gerçek şarkımı göstereceğim. Yani gerçek sesim mi? Zaten bu gerçek sesim ama nasıl şarkı söylediğimi göstereceğim. İlk başta A patı var. Kissy face, kissy face, satıyı I'm back. I'm just to kill so real. Aha, aha, ve hard, ve hard, sasan manya. Kem kem bir sakin at the bill. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Six night, but tonight, oh, crazy. All you gotta do is me, me, I put, I put, I put, I put, I put, I put, aha, aha. Şimdi Prenses Elena şarkımız var. Hemen. Eski bir krallık varmış. Bir prenses hüküm sürermiş. Ailesiyle birlikte. Nedir bir macera? Elena, işte Prenses Elena. Efsane sürer yerde. Sadık dostlar birlikte. Sihir içinden parlar. Hüküm sürme başlar. Elena, Elena. İşte Prenses Elena. <laughs> Görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir sesimi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum... Kanalıma like atmayı... Bir türlü diyemedim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.